Da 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 da. Battlefield 6'ya hoş geldiniz. Yeni etkinlik Winter Offensive'den herkese selamlar. New York'a kar yağdı abi. Kazaklarınızı giyin, aman üşümeyin. Assault class oynuyorum. KORD Assault Rifle'ını kullanıyorum. İkinci silah olarak Saiga vazgeçilmezim. Grenade Launcher'ım, bombam, böyle böyle takılacağız bakalım. Kışın nasıl? Ben genelde böyle karlı haritaları pek sevmem. Beyazı seçemiyorum çünkü arkadaşlar. Beyaz olunca gözüm çok yoruluyor. Pek sevmem kar ama ne yapalım yani. Yeni etkinlik geldi. Tadına bakacağız. Bum. Ölme kanka. Kombata girme. Hiçbir şey yapma. Sen öyle yatmaya devam et. Tamam. Sen yatıcı tayfadansın, anladım. Sen öl. Sen öl. Bu KORD çok güzel bir silah ya. KORD harbiden çok güzel bir silah ya. Kim nerede? Bak sen. Nerede? Ha, yatmış. Yere yatmış. Medik olur mu? Medik gelir mi? Şöyle bir el bombası. Aa. Headshot attı direkt ya. Yok oldum. Terminator. Bum, sen etkisiz elemansın galiba. Pek bir işe yaradığın yok ama. Belki de yarıyorsun. Hiç düşünmedim. Lan! Nerede bunlar? Grenade! Abi <laughs> aynı yerde ikinci öldüm ya. Eyvallah kanki, eyvallah, eyvallah. Adamsın. Bizim adamı düşman zannettim ya. Oğlum sen orada çok yaşadın. Hadi bir medik. Hadi bir medik. Kaldır beni. Sen adamsın ya. Seviyorum böyle medikleri abi. Böyle medikleri seviyorum. Can kurban yani. Of. Medik gelir mi? Gelmez, tamam. Gelmez. O kadar da değil yani. Dave ölme abi. Kombata girme. Bir şey yapma. Takıl sadece. Böyle bir el bombası şuraya.
Şimdi şuradan dolaşabilir miyim? Dolaşamazmışım. Oraya bir grenade launcher atsaydım var ya. Of. Çok güzel olurdu her şey. Abi şu boom'a çok sinir olmaya başladım ya. Ya yemin ederim etkisiz eleman ha. Ya da çok etkili bir eleman. Çözemedim. Abi nerede bunlar? Yanıyor burası. Lan bir şey vurdu bana. Ne vurdu? Kanka ölür müsün ya Allah aşkına? Ne vurdu? Aa, bana dönmedi ki yüzünü. Nasıl vurdu? Tamam medik hadi Makan. Makan sen adamsın. Sen adamsın Makan. Oha. Olur böyle şeyler. Sıkıntı yok. O da korkçu. Bu ne ya, fortçu der gibi. <laughs> Bacağımı kırdım. Eyvallah. Abi KORD çok güzel silah ya. Gerçekten güzel silah ya. Seviyorum. Bu sefer bacağımı kırmadım. Şöyle yatayım. Şurada bir adam var. Buradan adam gelir mi? Şurada bir adam olabilir sanki. Ha? Bilemedim abi. Adamlar bu ne ya? Bütün bayrakları aldılar abi. Hadi hadi C C C. Koş koş C almaya. Aa, adam var. Ya yat aşağı hacı. Aynı demedik ya. Hadi. Yok gelmeyecek tamam. Abi bizim eleman tutuyor gibi. Ya da tutamıyor gibi. Pek de umurumda değil. Hadi bum. Hadi bum. Adamsın değil. Abi her yer bomba bu arada. Adamlar her yere bomba atıyorlar. Ama her yere. Şurada adam var. Nereye gittiğini zannediyor?
Adam A'ya gitmiş lan. Soldaki adam çıkmasaydı var ya orada güzel iş yapabilirdim. Lan bütün bayrakları alıyorlar. Abi şaka mı?
We're targeting objective Delta.
Buradan kaybedersek var ya. Oha yani.
Hostiles are ahead of us. We need to hit back.
Ha, buradan kaybedemeyiz yani. Gerçekten kaybedemeyiz. Çok kolay olur. Şey çok komik olur. Çok kolay olur diyorum. Evet bir bakıma da kolay olur yani. Bu ne ya?
Come on, thank you.
Hacı sen şey yapana kadar yani. C bu haritadaki en sıkıntılı bayraklardan birisi.
We're attacking Charlie.
Harbiden çok sıkıntılı bir bayrak. Ah be, dibimde kaldır. Adamsın. Adamsın. Yat aşağı. D gidiyor. D gidiyor. Abi D gidiyor.
Be advised, hostiles still hold more objectives.
Yat aşağı. Ha, tamam evet maçı kazanalım da yani kaybedeceksek de öyle saçma sapan bir şekilde kaybetmeyelim ya. Hani savaşalım öyle kaybedelim yani. Ne vurdu? Aa orada da adam varmış. Bense yok diye zannediyordum. Meğerse varmış. Hacı boom shotgun yani D'ye dön kanka bak D'ye en yakın sensin ve dönmüyorsun.
We've lost objective Delta.
Ya en yakınımız sensin ve dönmüyorsun D'ye. C'ye gelecekler ya. D'dekiler C'ye dönecek. Hadi be. Kötü oldu. Nerede? A'yı alamıyoruz. Bizim en yakın bayrağımız ama alamadık. 2 double kill abi. Double kill. Ah be, seni de öldürseydim var ya. Abi çok feci fark açtı bu düşman takımı ya. Alın şu A'yı. 20 kişi var orada. A'yı giremediler. Abi şu A'yı alın. Eyvallah kanka. Ay, şuna bak, yılanlıyor ya. Abi birisi B'ye girdi. Birisi B'ye girdi. Bizimkiler böyle nedense geriden oynamayı çok seviyor. Benim takımım her zaman öyle olmuştur. Böyle geriden oynar, sniper oynar. Böyle gideyim bayrak alayım tribine girmez. Ben sol tribi çok yaşarım. Lan buradan giriş yoktu. Ha, buradan. Abi şu bayrağa girin ya. Girin şu bayrağa. Allah aşkına şu bayrağa girin yani. Adam sislerin içinde yukarıda duruyor. Hiçbir şey yaptığı yok. Ya o kadar da değil ya. Bu kadar da. Abi nereye bakıyorsun sen? Ya illa roket atacak ya. Şurada adam var.
Yok, elinde roketle dolaşıyor Dave. Tamam, görevim vardı abi. Sen görev uğruna benim oyunumun ağzına sıçma yani. Bu ne lan?
We have lost Alpha.
Hadi abi. Ben de uyuyordum galiba, görmedim adamları. Adam girmiş, görmedim adamları. Uyuyordum belli yani.
Objective marked. We need you supporting the attack.
Hayır.
Be advised, hostiles attacking Bravo.
Ölme kanka orada.
The enemy have taken more objectives.
Heh. Gebersin böyle.
Nice one. Alpha's under our control.
Hadi abi, hadi abi. Hadi abi alın.
All right, we took back the objective.
Zaten arkalanırım yani. Bir arkamdan birisi gelir. Dave ölme.
We now control more objectives. Secure our defenses. Be advised, hostiles attacking objective Delta.
Aa. Tamam. B koş, B koş. B'de adam var. B'de yukarıda kesin adam var abi.
The enemy has secured objective Delta.
Tamam, yok. Güzel.
Yat aşağı. Sen gelmeseydin ben girecektim içeri. Kaldır. Lan kaldır. Ha ben seni support zannettim değil misin? Eyvallah kanka. Kort gücü, kort gücü, kort gücü. Kort gücü.
Be advised, hostiles attacking Bravo.
Ha ha ha. Sen ne yapıyorsun? Olur böyle şeyler, sıkıntı yok. Bu shotgun yerine yine yerindesin kanka. Geçtin. Aha B gidiyor. Geçmişsin pencerene.
Hostiles are attacking Objective Alpha.
Aa, çıkmaz olaydım. Adam güzel grenade launcher'ladı beni.
Hostiles now hold more objectives.
Abi A gidiyor. Şu A'yı var ya. Tutamıyoruz ya. Bitiyorum ha. B'dekiler şimdi C'ye dönecekler.
Be advised, enemy lead confirmed.
Ha bak döndü adam ha. Sesini duydum.
Hostiles are assaulting Charlie.
Nasıl ya? O kadar taradım kanki. Abi şu an takımın salaklığı yüzünden kaybediyoruz ha. Yani geriden oynuyorlar adamlar ya. Bayrak alma dertleri yok adamların. Ya şu A'ya o kadar sinir oldum ki. A zırt pırt gidiyor ve alamıyorlar abi. Almaları bir saat falan sürüyor böyle.
Be advised, attack support
Yoksa A'ya adam girdi. 20 kilo alır şimdi orada. Buradan çıkış yokmuş. Bak A'yı alamadılar ha.
Objective Alpha has been neutralized.
A'yı alamadılar. Orada 30 kişi var, alamadılar. Bak hala alıyorlar ha. Hala şu dönemedi. 5 dakikadır doluyor. 5 dakika oldu.
Objective Alpha is under our control.
Right, we have secured more objectives. Let's hold it.
Sen de burada ateş ediyorsun gelen geçene, silah kasıyorsun değil mi? Başka bir şeyin yok yani. Anladım kanki.
Hostiles attacking objective Delta.
Bak A gene gidiyor. Vallahi A gene gidiyor ya.
All call signs. Hostiles now hold more objectives.
Ha şu bilmiyorum abi. Vallahi bilmiyorum. Al bak iki kişi ya. İki kişi, yazıklar olsun. Ya şu A'yı oyunun sonunda elimde tutayım. Kazanmış varsayacağım gerçekten. A bende kalsın, kazanmış varsayacağım.
Plan is not working. Find a way to win. We're attacking Charlie.
Ya olsun, gene güzeldi. Gene kaç, 40'a 22. Gene güzeldi. Ama bilmiyorum abi, takımdakiler böyle bir geriden oynamayı seviyor. Abi bir bomba atayım içeri rushlayayım, hadi ben öleyim arkamdaki vurur olayı yok yani. Benim squad 6. olsun, gene iyi yani. Bakalım ne olmuş. Saygıda yavaş yavaş kasılıyor.